Üniversite sanayi işbirliğini geliştirerek, iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağını yetiştirmek misyonu ve Türk İş Dünyası'nın üniversitesi olma vizyonuyla kurulan TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi, teknoloji ve üretkenlik fikirleriyle geleceği şekillendiren öncü bir üniversite olma yolunda ilerlemeye devam ediyor. TOBB ETÜ, kamu özel sektör işbirliğinde yürüttüğü Ar-Ge ve inovasyon faaliyetleriyle ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasına katkıda bulunarak saygın ve rekabetçi bir üniversite olma hedefiyle yükselişini sürdürüyor.
Girişimcilik bir hayat felsefesidir. Bu devirde başarının anahtarı statükoyu reddetmektir. Durağan olanı kabul etmemektir. Değişime açık olmaktır. Eski köye yeni adet getirin. İcat çıkartın. Unutmayın, devir değişiyor. Devir hayatı bulunduğu gibi bırakmayanların devri.
Yenilikçi araştırmalarla geleceği tasarlayan ve ona yön veren bir üniversite olma yolunda ulusal ve uluslararası düzeyde önemli başarılara imza atan TOBB ETÜ, Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı QuANT'ı geliştirmenin gururunu yaşıyor. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı QuANT'la ülkemiz bilişim teknolojileri dönüşüm sürecindeki yerini alarak kuantum teknolojisinde dünya çapında söz sahibi ülkeler arasına katılma yolunda önemli bir eşiği aşmış bulunuyor.
TOBB ETÜ'de yaptığımız akademik çalışmaların yüksek katma değerli ürünlere dönüştürülmesi amacıyla 2021 yılında PhiZero Kuantum Teknolojiler firmasını kurarak Türkiye'de kuantum ekosisteminin girişimcilik kısmına da adım atmış olduk. Bunun sonucu olarak da TOBB'un himayelerinde TOBB ETÜ ve PhiZero işbirliği ile Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı QuANT'ı geliştirerek Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. QuanT 5 kübit kapasitesine sahip ve sistem olarak kendi tasarımımız.
TOBB ETÜ tarafından süper iletken kuantum teknolojiler alanında 2010 yılından beri yürütülen çalışmalar, QuANT'la önemli bir başarıya ulaşmıştır. Ülkeler tarafından stratejik teknolojiler arasında yer alan ve önemli ticari kısıtlamalara tabi tutulan kuantum bilgisayarlar, günümüzün en gelişmiş bilgisayarlarından bile milyonlarca kat daha hızlı işlem yapabilecek, büyük miktardaki veriyi aynı anda işleyerek çözüme çok daha hızlı ulaşabilecektir.
Kuantum hesaplama alanında ülkemizin yeni bilimsel atılımlar yapmasına destek olacak ve geleceğin bilgi işlem teknolojilerinde uluslararası düzeyde rekabet gücümüzü artıracak olan QuanT, Türkiye'nin bağımsız ve yenilikçi teknolojiler geliştirme vizyonu için kritik önem taşıyor. Savunma sanayinden finans sektörüne pek çok alanda stratejik avantajlar sağlayan QuanT, ülkemizin kuantum ekosisteminin oluşturulmasına öncülük ediyor. Özellikle siber güvenlik, yapay zeka ve optimizasyon gibi alanlarda yerli algoritmalarla güçlendirilmiş kuantum çözümleri, ülkemizin teknoloji bağımsızlığını sağlamada ve ekonomimize yeni ufuklar açmada önemli roller üstleniyor. Türkiye, Quant'la 2025 Uluslararası Kuantum Bilimi ve Teknolojisi yılına hazırlıklı ve güçlü olarak giriyor. QuanT, algoritma geliştiricilere dünya çapında ses getirecek yenilikler yapma, yüksek performanslı kuantum algoritmaları geliştirme ve bu teknolojiyi ülkemizin stratejik sektörlerinde aktif olarak kullanma fırsatı sunacak.
Quant'ı geliştirirken RF tasarım, kriyojenik sistemler, gömülü sistemler ve nanofabrikasyon alanı konularındaki 23 yıllık tecrübelerimizi kullandık. Bu alanda dünyada ve ülkemizde yetişmiş insan gücü ihtiyacına cevap vermek için bu alanların kuantum teknolojisindeki uygulamalara yönelik dersler ve uygulamalı eğitimleriyle bu konudaki çalışmalarımıza devam ediyoruz.
TOBB ETÜ Kuantum Ekosistemi, kuantum bilgisayarların sırlarını keşfetmek, zorlukları çözmek ve bilimde yeni yollar açmak isteyen gençleri, girişimcileri, startupları ve akademisyenleri yeni nesil teknolojilerin öncüsü olmaya davet ediyor. Türkiye'nin kuantum çağı başlıyor. Gelin hep birlikte geleceği şekillendiren bir Türkiye'yi inşa edelim. TOBB ETÜ, Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarını gururla sunar. QuanT.